Şurada.
Adam altımızda beyler.
Göz kırptın. Destek gerek. Spike'ımız düştü.
Ha?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha?
Spike ortada düştü.
Çok yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Ya amına kodumun midi var ya.
Lan oğlum.
Ulti açsana ya. Açma artık, açma.
Kanka. Ananı sikeyim. Eğim
Bir düşman kaldı.
Arkamda. Ah be.
Da düştü.
Ha, stick bizimmiş.
Bir düşman kaldı.
Oy onunu. Ha, bu şey değil lan.
Tek tabanca.
değil, Sandım.
Adama beni
Odaklanıyorum.
Bak sen onlara şey yaz. Baba baba denme denme yaz.
Spike yerleştirildi.
Zaten bir treni bu. Üst komşu komşu ondan öğreniyor.
Mermileri durduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Dikkatimi dağıtmayın. Dengesizleştiriyorum.
Ultiye bak.
O nasıl? Twerk atıyor.
Aferin sana.
Aa,
Spike yerleştirildi.
Ay yanlış.
Hadi hadi hadi.
Kaçış yok.
Bu üç.
Kır kır duvara kır. Amına koyacağım onların. At. Flash at. Bir şey yap.
Hadi bakalım.
Aa,
Bir düşman
Allah flash attım.
Arkamızdan gelir.
Az siktir. Shield'ı varmış. 37. Hadi bakalım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
İyi nişancıyım. Ve son.
Bir düşman kaldı.
Reis ekranın üstündeydi kanki.
89 vurmuşum ona.
Yük kalmadı.
Biliyorsun yerini sağ. Oy.
Kolay gelsin size.
Hadi hadi hadi. Geri bas.
Arka.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Alırsın alırsın, az önce bela attın sen.
Tabii alır kesin. Kimi?
Ramazan.
O kim?
Bir düşman kaldı.
Var ya işte senin bir tane arkadaşın Çok iyi oynuyor.
hızlı.
Hatta senin hesabını elmasa çevirmiş yine.
Alın size.
Derviştir o.
Çekilin yoldan.
Ha adı der. Aman ha Ramazan ha Derviş.
Monitör
Ben de monitör şeyinden kaynaklı.
Alın siz, alın size.
Oha adam çıktı tek attı.
Hadi bakalım. Kızardı.
Bir düşman
B'ye kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Sokak koridoru muhtemelen yine.
Kankuş imha ediyor.